Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Çevre problemleri videolarıma devam ediyorum. Bu ikinci videom. Bir önceki videoda problemlerim bir hayli zor geldi öğrencilere. O yüzden bu videoda biraz daha normale doğru biraz daha kolaylaştırdık. Ama yine zor sorularım var. Dediğim gibi bir önceki videodakiler hakikaten oldukça zor sorulardı. Hadi bakalım birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz çok zor değil. Yine her zamanki gibi videoyu durdurup kendi cevabınızı bulup benimkiyle karşılaştırın. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Bakalım 1. Yukarıda verilen düzlemsel şeklin çevre uzunluğunu hesaplayınız diyor. Şimdi burada düzgün olmayan bir şekil görüyoruz. Ve bu geometrik şeklin çevresini bulmak için ne yaparız? Bütün kenarlarını toplarız ve hemen başlıyoruz. 18'den başlayalım. Şöyle devam edelim. 18 var. 10. Şimdi bunları zihinden toplayarak gidelim isterseniz. 10, 7 daha 17. 4 daha 21, 26. Burada bir 26 yazalım. Sonra 8, 6 daha 14, bir 6 da burada var. 20 de burada oldu. Bütün kenarları saymış oldum. Zaten 18'den başlamıştım. Hadi bakalım şimdi topluyoruz. 8, 6 daha 14, elde var 1 verdim. 2, 4, 6. Demek ki buradaki şeklimizin çevresi 64 santimetre oluyormuş. Dediğim gibi zor bir soru değildi. İkinci sorumuza bakalım. Kare ve üçgenden oluşan şekilde karenin bir kenarı 14 santimetre ise şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi bu soruda dikkat edeceğimiz bazı şeyler var. Şimdi şeklimizin çevresini soruyor. Ve karenin bir kenarını söylemiş. Bir kenarı 14. Tamam. Bütün kenarlar 14. İçerideki kenar da 14 değil mi? Kare olduğuna göre. Bir de üçgenimiz var. Üçgenin yalnız nasıl bir üçgen olduğunu söylememiş. Yalnız ipucu var içinde. Nasıl? 60, 60, 60. Yani içerideki bütün açılar eşit. İçerideki bütün açılar 60 derece ise biz bunlara ne diyorduk? Eşkenar üçgen diyorduk. Yani bize burada sadece üçgen demiş ama nasıl bir üçgen olduğunu söylememiş. Onu da bizim bulmamızı istemiş. Eşkenar üçgen. Ne demektir eşkenar üçgen? Bütün kenarları eşit demektir. Zaten üçgenin bir kenarı karenin bir kenarıyla üst üste olduğu için, aynı yerde olduğu için aynı oluyor. Yani 14. O zaman üçgenin diğer kenarları da 14 oluyor. Ve artık bütün kenarları öğrendiğime göre şeklimin çevresini bulabilirim. Şimdi kaç tane kenar oluyor? 1, 2, 3, 4 ve 5. İçeridekini saymıyoruz. Biz çevresini bulmak için sadece dışarıdaki kenarları sayıyoruz. O zaman 5 tane 14 var. 5 ile 14'ü çarparsak 5 kere 4 20, elde var 2, 5 kere 1 5, 2 de elde 7. O zaman ne olur? 70 santimetre olur ve bu şekilde bulmuş oluruz. Üçüncü soruya bakalım.
Dedem kenar uzunlukları 85 metre ve 60 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçemizin etrafına 5 metre aralıklarla fidan dikti. Dedem kaç tane fidan dikmiştir? Şimdi ne diyor? Kenar uzunlukları 85 ve 60 olan dikdörtgen şeklinde bir bahçe var. Hemen onu yapalım. Şöyle hazırlayalım. Evet, 60 kısa kenar, uzun kenar 85. Ve bunun bahçenin etrafını, çevresini bulmamız gerekiyor. Ne yapacağız? 85 ile 60'ı topluyoruz. Dikdörtgenin çevresini bulurken 5, 8, 6 daha 14. 145 oldu. Ve bunu 2 ile çarpıyoruz. Niye? Çünkü ikişer tane var. 60 burada da 60, burada da 85. O yüzden 2 ile çarpıyoruz. 145 ile 2'yi çarptık. 10, 2 kere 4, 8, 9. 290 oldu. Demek ki dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresi 290 metreymiş. Ve dedem diyor 5 metre aralıklarla fidan dikti diyor. O zaman ne yapacağız? Eşit olarak 5'e böleceğiz. Kaç tane fidan diktiğini bulmak için. 290'ı 5'e bölüyoruz. 2'de yok. 29'da 5. 5 defa var. 5 kere 5 25. Çıkardık 4. 0'ı getirdik. 40'ta 5 8 defa var. Ve ne oldu? Cevap 58 çıktı. Demek ki 58 tane fidan dikmiş dedesi. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Dördüncü sorumuz. Evet, birazcık zor bir soru sayılabilir. Bakalım, şeklimizi görüyorsunuz. Hatta şöyle yaklaştırayım ben biraz daha. Yukarıdaki FDBE karesinin bir kenarı 37 santimetredir. Neresi FDEB? Bakın şurası. FDE, FDBE. Evet, doğru yazmışız. Yanlış mı yazılmaya baktım. Bu kare ve bir kenarı 37. Yani şurası 37. Şurası da 37. Burası da tabii sonuna kadar gitseydi 37 ama burayı ne yapmışlar? Başka bir kare koymuşlar üzerine. FNHG karesinin çevre uzunluğu ise 32'dir. 32 santimetre. Yani FNHG karesi 32 santimetre. Ama bunun çevresi 32 santimetre. Biz kenarlarını bilmiyoruz. O yüzden şeklimizin çevresini bulacağız. Ve ne yapacağız? Şu kenarları bulmak için, şu kısa olan kenarları bulmak için bu küçük karenin kenarlarını bulmam lazım. Ne yapmalıyım? 32'yi 4'e bölmeliyim. 8 defa var. Demek ki küçük karemizin bir kenarı 8. Burası da 8. Aslında buralar lazım değil. Bize şuralar lazım. 8 ve 8. Şimdi bakın 37 burası. Burası da 37 ve burası ne kadar? O zaman da şöyle yapacağız. 37'den 8'i çıkaracağız. Bakın burada 8 olduğuna göre burada ne olur o zaman? 29 olur. 29'da 8'i topladığımız zaman 37 oluyor. Burası da aynı şekilde 29 oluyor. Ve şimdi taralı bölgenin çevresini bulabiliriz. 37 var iki tane. Yazalım.
Başka 29 var iki tane, bakın iki kenarda 29. İki tane de 29 yazalım. Ve iki tane de 8 santimetre var. Onu da 16 yazalım. Kafadan toplayıp da zihinden. Şimdi toplayalım. 7, 14, 23, 32, 38. Elde var 3, 6, 9, 11, 13, 14. Demek ki 148 santimetreymiş buradaki şeklimizin çevresi. Bu şekilde bulmuş olduk. Evet, diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki düzlemsel şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Bir önceki videoda da buna benzer bir soru vardı. Evet, bazı kenarlar belli ama bazı kenarlar belli değil. Ne yapacağız? Tabii ki şeklimizin dikey olan kenarlarından ve yatay olan kenarlarından faydalanıp oraları bulacağız. Şöyle bakın, şurası dikey 7 santimetre. Burası dikey 11. Burası 5. Bunların üçünü dikey olarak topladığınız zaman, bir araya getirdiğimiz zaman şu karşıdaki kenarla aynı olur. Bakın yani şurası 7, 11 ve 5. Toplayalım şimdi. 7, 11 daha 18, 5 daha 23. O zaman şuradaki kenar 23 santimetre olur. Çünkü bu dikey olanlarla buradaki dikey kenar aynı. Peki buraları nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. 27 santimetre yatay kenar, uzun olan yatay kenar. O zaman şuradaki yatay kenar 1, şöyle neyse işaret koymayalım. Şu yatay kenar 2, şu yatay kenar 3. Şu 3 tane yatay kenar bununla aynı hizada ve 90 derece olduğuna göre aynı uzunluktalar. O zaman bu 3 tane kenar da 27 olur. Yani 27 2 tane oluyor o zaman. Ve 23 de 2 tane oluyor. Ve bu şekilde topladığımız zaman 7, 14, 17, 20, 4 oldu, 6, 8, 10. Demek ki buradaki şeklimizin çevresi 100 santimetre yapıyor. Bu şekilde bulmuş olduk. Son sorumuz. Çevresi 1 metre 20 santimetre olan dikdörtgenin kısa kenarı 25 santimetre ise uzun kenarı kaç santimetredir? Şimdi dikdörtgen varmış. Hemen çizelim. Zor bir soru değil yine. Kısa kenarı 25. Tamam. Çevresi 1 metre 20 santimetre. Şimdi burası 25 ya santimetre ya. Ben bunu da hepsini santimetre yazarsam, çünkü işlemlerimde yaparken kolaylık sağlayacak bana. 1 metre 20 santimetre demek yani 120 oluyor. Çünkü 1 metre 120 de bu 120. Demek ki çevresi 120 santimetre. O zaman ne yapıyoruz? Bu kısa kenar 25. Burası da 25. İki tane 25'i topluyoruz. Kısa kenarları toplayıp Evet, 50 oldu. 120'den 50'yi çıkarıyoruz. 0, 7, 70 oldu. 70 demek iki tane uzun kenar demek. O zaman 70'i 2'ye bölmem lazım. Bir uzun kenarı bulmak için. Evet. 6, 5. Demek ki bir uzun kenar 35 santimetre oluyor. Şuraya 35 santimetre yazıyoruz. Tabii bu da 35 santimetre oluyor. Bu şekilde cevabı bulmuş oluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, sorularım bu kadardı. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zamanki gibi sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Yine çevre problemlerine devam edeceğim inşallah.